Ödül almış kitapların neredeyse hepsi daha ismiyle derinlere indiriyor insanı. Eşik hem gerçek hem simgesel bir kavram. Karakter bir kararın, bir dönüşümün ve yüzleşmenin eşiğinde. Bir kadının kendi geçmişiyle ve ailesinin geçmişiyle yüzleşmesini merkeze alıyor. Devrimci bir ailesi olan Eylül'ün farklı ideolojilere tanık olarak çoğu zaman da babasının manipülasyonuna maruz kalarak geçirdiği ergenliği, siyasi nedenlerle farklı evlerde taşınarak, saklanarak geçirdiği çocukluğu ve onda bıraktığı etkileri. seksenli yılların eşiğini hiçbir çocuğun gözünden okumamıştı. Kendi çocukluğundan annesine, büyük annesine uzanan zincirde gizli kalmış sırları, bastırılmış duyguları parçalı bir anlatım ve iç monologlarla okuyoruz. Böylece karakterin sesi daha güçlü duyuluyor. Yazar aslında kendi hayatını daha doğmadan önce ele alarak oturma odasından, aile fertlerinden adının konulmasına kadar bizi de o odaya sokarak anlatmaya başlıyor. Toplumsal cinsiyet rollerini, aile içi çatışmaları ve kuşaklar arası travmaların yarattığı kimlik arayışları, bir yere ait olma isteğiyle özgürleşme arzusu arasındaki gerilimi işliyor. Travma dediğimiz sadece yaşanan olayda değil, o anda yanımızda olan kişilerin olaya verdikleri ya da vermedikleri tepkiyle şekillenir aslında. Yani tek başına yolda düşüp yaralansan travmatik bir etkisi olmayabilir. Fakat yanında biriyle düşsen ve o acına tepkisiz kalsa travmatik olabilir. Yani aslında düşmek değil, acı, ilgisizlik, yalnız bırakılma hali olayı travmaya dönüştürür. Eşik beni özellikle baba kız ilişkisini okurken epey zorladı. Neyse ki o eşikten geçmişim.